Merhaba. Her şeyden önce ailevi meselelerimizle ilgili karşınızda olmaktan inanın çok mahcubum. Hepinizden özür diliyorum. Dünyada bu kadar kargaşa varken küçücük bebeler, anneler, babalar öldürülürken bizim kendi özel yaşantımızla toplumu meşgul ettiğimizden dolayı hepinizden gerçekten çok özür diliyorum. Beni merak etmişsiniz. Necla Hanım'ın bu olanlardan haberi yok mu diye. Tabii ki haberim var. Ben yıllarca sustum. Kendi kabuğuma çekirdim. Evladımı da ben böyle yetiştirdim. Her şeyden önce ben bir kadın ve bir anneyim. Benim evladımın her tarafı kurtlu olsa ben onu dişimle taşırım, yine taşırım. Şimdi benim evladım söz konusu olduğu için bu benim kırmızı çizgim. O yalnız değil. Onun Allah'ı var. Onun bir ailesi var. Aslanlar gibi ardında duran bir eşi var. Şimdi neden bu kadar mevzular buraya geldi? Ben size en baştan anlatayım. Şimdi efendim kızım 8 aylık hamileyken malum kişiler Cennet Adası'nda Arife Gecesi bir çilingir sofrası kurmuşlar. Ferdi Bey'in ve Tuğçe'nin hayranları çok dikkatli olduğu için bir hayranı bu basın danışmanı olan hanımefendiye mesaj atmış. Demiş ki şu halinizden Ferdi Bey'in Tuğçe ablanın haberi var mı? Gelen cevap karşı tarafa şöyle. Evet Ferdi babanın haberi var. Tuğçe Tayfur kim oluyor? Dış kapının dış mandalı. Ve bu mesajı benim kızıma gönderdiler. Bu mesaj kızıma gelince Tuğçe de bu basın danışmanı denilen hangi okuldan mezun hangi üniversiteden onu da bilmiyorum. Bu hanıma şunu yazdı. Bana bak dedi. Ben oraya gelirsem sizi yaylaya kadar koştururum. Mesele buradan başladı. Bu kendi telefonundan şöyle bir açıklama yaptı. Ferdi Bey'in ağzındanmış gibi. Şimdi anladınız mı yıllar önce ben neden kaçıp gittim? Ben size cümlenin tamamını getireyim. Ferdi Bey, siz yıllar önce neden kaçıp gittiniz? Ben söyleyeyim. Siz bana bir kadınla birlikte olduğunuzu ve hamile olduğunu, bir erkek çocuğu doğuracağını söylediniz ve bayıldınız. Ben de kızımı alıp sizi terk ettim. Siz Türkiye'nin il sınırlarında kalmadınız. Japonya'ya kaçtınız. Siz bu bu yüzden kaçtınız. Siz bu yüzden gittiniz. Ve sonra bu basın danışmanı denilen hanımefendi bu kadın sanki siz bu sözü söylemişsiniz gibi sana video çektirdi etrafına etten bir duvar ördüler. Yargısız infaz yaptırdılar benim çocuğumu sana karşı. Bu kadar mı kötüydünüz ya? Bu kadar mı kötüydünüz? Benim evladım size ne yaptı ya? Ya ne yaptı? Hanginize ne yaptı? Menajerliğini bıraktırdı diye mi? Nedenlerini de açıklayayım mı? Beni konuşturmayın. Beni konuşturmayın. Sabrımın sonundayım. Bir de kalkmış utanmadan kendi hesabında benim evlatlarımı, damadımı Ferdi Tayfur'un hayranlarına, fanlarına hedef gösteriyor. Benim çocuğumu tabii ki eşi koruyacak ki savunacak ne bekliyordunuz o bir aile oldu Ferdi Bey size soruyorum siz Tuğçe'nin kendi sanatını yapmasını istemediniz mi telefonda kızınla konuşmadın mı benim kiracım da oradaydı megafon açıktı demedin mi kızım sahneye çıkma senin çizgilerin çok güzel sen kendi işini yap modellerini çiz demedin mi ya sen dedin ne yapsaydık yani modellerini çizdi diktik. Ha, alt katı atölye yap dedin. Ne yapsaydık gidip pazarda mı satsaydık ya? Eşine bir tek kelimesi. Benim babam hep benim kendi mesleğimi yapmamı istiyor. Muhammed dedi. Muhammed tabii ki karıcığım dedi. Çocuk sabahlara kadar atölyelerde yattı ya. Tuğçe senin kapına gelip sermaye mi istedi, para mı istedi, malını, mülkünü mü istedi ya? Ne yaptı ya Tuğçe sana? Ne yaptı? Hesap mı tövbe haşa ya Rabbi? Hiçbir zaman ne malında ne mülkünde gözü olmadı. O babamın kendi emeğidir, Kime isterse ona verir. Ona dağıtır dedi. Bizim umurumuzda değil. Ama etrafındaki insanların umurunda. Senden tuttukları palamutlar yetmedi şimdi de balina mı göz diktiler? ben evladımın torunlarımın rızkını senin o etrafındaki yerlerine yedirmem ya seni ne duruma düşürdüler ya ya sen böyle bir insan mıydın seni evladına düşman bir baba ilan ettiler bunlar bir de haklıymış gibi senin hayranlarını arkalarını almaya çalışıyorlar. Allah için sesleniyorum sizlere. Siz Ferdi Bey'i Ferdi Baba olarak kabul ettiniz. Bana da hep Necla anne dediniz. Bir kadının kız kıskançlığından bizler bu duruma geldik. Sizler bu tuzağa düşmeyin. Muhammed karısını savunuyor diye, siz biliyor musunuz ya biz bir buçuk yıldır neler çekiyoruz. Şimdi damadıma gelince, e benim damadım tabii ki hanımını, eşini savunacak. Çocuk bir lafına mağazalar açtı ya, marka yaptı ya. Ve bu çocuk bu bir buçuk yıl içinde bizim yediğimiz tehditleri, gelen mesajları, başına gelenleri biliyor musunuz ya? O çocuğu dolandırıcı ilan ettiler. He? O aslanlar gibi durdu yine de. Ya neler yaptılar o çocuğa? ya. Yok videolar yaptılar, kafasını yabancı püst, bir adamın başına koyup yabancı numaralardan neler yaptılar ya? Neden biliyor musunuz? Tuğçe'yi bırakması için. Ama ben karımdan vazgeçmem dedi dimdik ayakta duruyor o çocuk. Her gece uyumuyor biliyor musunuz? Sabahlara kadar dolaşıyor çocuk. Onun çektiğini biliyor musunuz ya? Dağlar gibi o Sivaslı Muhammed. Sivaslı Muhammed. Aslanlar gibi karısının arkasında duruyor. Şimdi eşini savunuyor diye kötü mü oldu?